Kafadan yedi bir tane. Kaçtı. Araç geldi. Benden yedi biraz. Aracı patlatmaya çalışın beyler. Elinize sağlık.
Patladı.
Ahmet senin işaret attığın yerde biri kafadan yedi benden. Ama düşmedi adam.
Tek kişi miydi o araçta gelen?
Araçla gelen tek kişiydi aynen.
Bende dürbün yok abi ya.
Ahmet 4 vereyim sana.
Sen ne kullanıyorsun?
M4'le şey var abi.
4 vereyim sana gel.
Bak bak ya Deniz herkes.
Ya şu botu alan Allah aşkına ya.
Dur 4 vereceğim şimdi Ahmet'e. Şuna bir bakayım. M4 var mı bunda? Varmış vallahi. Scar attım buraya.
I got supplies.
Ahmet neredesin? Gel abi şu 4'ü al.
Araç araç araç.
Araç geldi. Elinize sağlık.
Süpersiniz.
Yalnız onda iki kişi gibime geldi benim ama. Yanlış mı gördüm acaba? Ahmet 4 vereceğim sana gel abi. Al kardeşim. Yanımda. Bak yerde Ahmet.
Tamam abi. Tamam işte.
556 var mı?
8 isteyen var mı? 8x var burada.
Yok. 6 da işimi görür benim. Zaten harita küçüldü. Bir senin çatısında adam. Tam şurada.
Düşman görüldü.
8 sende mi Cuma?
Attım.
Tamam.
Alayım mı?
Yok tamam.
He?
Tamam. Kalsın. Siktir be. Bak adam kesiyor bizi şuradan.
I got supplies. Düşman görüldü.
Düşman görüldü. Marked a location. Marked a location.
Ahmet Yer abi. Son 9 kişi. Ne varmış onda? Sıkan var. Bir tane yedi benden kafadan.
Düşman görüldü.
Öyle ayakta sıkma, ayakta sıkma, hocam ayakta sıkma öyle. Beyler gelin. Leşimin biri gelmedi.
Nerede Ömer?
Önümdeki evde.
Hangisinde?
Burada hocama bak, tam önümde. Neredesin? Evin içinde, çıkma çıkma çıkma, evin içinde.
Düşman görüldü.
Evin içinde. Bana gelebilir misin?
Ömer seni almaya gelmiştim ben. Bir saniye abi. Kit dönüm hemen sana geleceğim.
Bana geliyor. Önümde. Beyler bizi bir korumanız lazım. Çok iyi.
Kit var mı?
Var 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 var.
Al sağlık çantasını dön.
Ha. Geldi.
Babacığım şöyle yalayı.
Adamı var, dikkatli ol.
Düşman görüldü.
Ahmet uzaktan aldı, ileri yukarıdan aldılar. Ahmet. Yanımızda adam var mı?
Efendim abi.
Buralarda adam var mı?
Düşman görüldü.
Biri vardı, aldım onu abi. Kulübün arkasında var.
Ya iki kişilermiş abi ya. Kendinize dikkat edin yeter.
Çok öyle direkt üstlerine kafa atma.
Önümüzde bir drop daha var.
Araçları burada.
Beyler geçeceğim, bir sıkın. Tam önümüzde adam yanından geçeceğim. Adam arkada bak, gördünüz mü?
Adam üstüne bastı sanki, kırmızı yerdeydi.
O arabaydı. Sık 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 sık. Bir daha. Bir can basacağım.
Oha!
Benim kardeşim aldılar.
Lan beni kaldır Ayhan.
Cuma bir dakika, sen alamıyorum.
Ayhan AVM'yi alıyor. Beni bırakmış bak. Ömer o.
Ben alamıyordum. Tamam şimdi aldım seni. Lan AVM'yi alamadım.
Lan ben oradan silah milah hiçbir şey alamadım.
AVM'yi bırak bana bırak.
Beni ettiler.
AVM'yi bana bırak Ayhan. Groza atacağım yere.
Toplanın.
Gördüm. Cuma Ayhan atsana. Cuma Ayhan atsana.
Ayhan. Dur.
<laughs> Şamar olan ettiren bizi.
Vay vay. Bana darına kire bine evet.
Nerede lan o?
Taşın arkasında abi.
Aldım. Ama adamı da var büyük ihtimalle. Bayıldı çünkü. Gitme, bomba attım. Bomba attım. Bomba attım. Ayhan bomba attım. Ayhan. Ayhan. <laughs>
Adam nereye gitti lan?
Bilmiyorum, orada baygın sürünüyor. Allah'ım yarabbim ya.
Aa, adamı var. Adamı var burada.
Adam var dedim ya sana. Çok iyi. Eline sağlık. Cuma.
Ömer abi bir tane tepede var, haberiniz olsun.
Hı.
Gördüm onu Ahmet. Ayhan.
Vursam vururum ben karşı. Vurma Ömer abi.
Vur vur vur. Vur vur vur. Sen vur sen vur.
Sizi alana bırak.
Sen vur.
Affetme.
Cuma yat, Cuma yat, Cuma yat. Sargı sarı kit basma.
Demin bir tane bastım. Bok gibi. Kit.
Lan neye sıkıyorsun lan sen öyle? Adam tapı bağında.
Şu ağacın arkasında.
Marked a location.
Onu baydım da.
Yedi.
Ha, bir tane adam varmış.
Oha.
Yanıma gel.
Arkandayım.
Cuma alan geldi.
Çabuk çabuk çabuk, alan alan.
Alan geldi. Ha siktir. Öldük biz.
Çık beni bırak, çık beni bırak, çık.
Yok yok.
Yok yok abi, yakın bir şey olmaz ya.
Git git git, bandaj bandaj bandaj.
Güzelsin abi.
Sen daha güzelsin Ahmet.
İptal iptal, bırak şu bandajı bırak.
Eyvallah abi.
Bir tane yedi.
Cuma abi çıkabilir misin?
Çıktım kanka.
Adam tepe bağında.
Abi sıkma bence boşuna da biraz lazım olur mermi.
Abi alana bak. Adama bak.
Abi buradan mı? Gelin gelin.
Ne var Ahmet? Şey Ayhan.
Ayhan dur, o şeyde kit var mı Ayhan?
Git gelin.
Aynen. Kit alalım ya.
Git full. Senin kadar gelin. Abi bunda da kit var.
Hani burada kit yok Ayhan.
Abi saklan, arkadan size deniyorlar bak ha.
Kit yok mu lan hiç?
Bende 6 tane var. Ben aldım 6 tane. Abi o değil de.
Tövbe bismillah, alana bak.
Adamlar şu eve kafa atmış.
Düşman görüldü.
Ömer kafanı kaldırma. Yılan olmuş herkes. Sen de yılan ol.
Valla ben öyle bir adam değilim de.
Adamlar ya da.
Nerede?
Meclis. Sen zorla bu adamı da.
Bence bu yeşil kıyafeti çıkaralım ya.
Çıkar aynen.
Yeşil kıyafet direkt ben buradayım diye.
Nerede bu adamlar?
Ayhan kit var mı Ayhan?
Cuma 6 tane var bende.
Ömer bir şey diyeceğim, yanlış anlama. Sendeki kitin bana ne faydası var?
Vereceğim işte sana.
Aldım Ayhan'dan, tamam.
Enerji full.
Seni gidi seni. Gördün mü Ahmet?
Çakal.
Yatmış mıdır?
<laughs> Tankın yanına yatmış.
Abi.
Ney?
Tankın yanına şuraya.
Sizin yanınızdaydı ya. Yok gerçi şey.
Düşman görüldü.
Uzak biraz.
Lan o videodaki şey gibi oldu arkadaş ya. Herkes yılan ya. Adım atamaya korkar olduk yemin ederim.
Önümüzde Tros var ya.
Diye kafasını kaldıran mermi yiyor.
Marked a location.
O evde %99 adam var. Ama adam kendini de göstermiyor.
Adam var abi görmüyor musun? Araba cayır cayır yani. Devam et abi.
Aa
Abi diyeceğim.
Kime diyorsun?
araba gidiyor.
Nerede Ayhan?
Ömer abi sağdan açıl bence.
Ayhan nerede araba? Adamlar önümüzde.
Ön var gel abi.
Hop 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 hop.
Yedi benden biraz. Beyler alana gireydik çok güzel olurdu ama. Sağdan da böyle çok açıkta kaldık. Korumasız kaldık sağ taraftan da. Oraya iki tane drop atmış. Ben yavaş yavaş alana gitmeye çalışacağım. Yanımdaki kim? Düşen kim? Ayhan.
Evet.
Ayhan gel yanıma. Kal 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 orada kal orada kal orada kal.
Bitireyim abi.
Orada kal.
Öldüm.
Of yukarıdaki alıyor Cuma. Abi yukarıdaki sıkıyor bana. Çok kötü de sıkıyor yukarıdaki. Adamın yeri çok güzel. Yukarıdakinin yeri.
Ananı.
Yas.